Aşkların sonrasında hüzün vardır. Ya sen hüznü boğarsın ya da hüzün seni boğar. Ama birisi kanatlarını kırarsa eğer, yaralı kuş rolüne soyunacağına yürümeyi denemelisin. Hayata dönmelisin. Bunları düşünebilmek bile kendime dönüşümdü ve sonunu infaz ediyordu içimde. O gece yüreğimden sağ çıksaydın eğer, ölen ben olurdum. O gece hayatın lekesiz bir anında seni intihar ettim. Şimdi katil benim.